Merhaba sevgili Başak ve Yükselen Burcu Başak Burcu'na dahil olanlar, iki bin yirmi dört Mart ayının özellikle dört on Mart haftasında astrolojik haritanın bize verdiği bilgileri sizlerle paylaşmak adına videomuzu başlatmış olalım. Aslında Mart ayı Başak ayı, Başak Burçlarının uzun süredir yaşadığı, özellikle devam ede gelen duygusal ve hane içindeki stresin azaldığı ve olumlu duygu ve gelişmelerin sizi huzurlu bir döneme sevk ettiği bir süreç başlıyor. Bu başlayan süreç ticari ya da mesleki konularda sabırlı olmanız lazım. Çünkü o iyi ve olumlu dediğimiz süreç oraya da yansıyacak. Ama öncelik ilişkiniz ve haneniz içerisindeki gelişmelerdedir. dört Mart Pazartesi günü bu konuda önemli. Önceliği iş hayatı ile ilgili yorumlayabileceğimiz, iş içindeki yaşanacak olan gelişmeler uzun süredir görülmeyen ama çaba gösterdiğiniz durumların iyileşmesi. Özellikle fark edilmenin getireceği de bir tatmin, iş hayatınızdaki toparlanma sürecinizi hızlandıracak. Ayrıca kendi işinizle ilgileniyorsanız yaptığınız o kariyeriniz konusundaki büyüme, e, yeni attığınız adımlar, yeni projelerle alakalı o yapmış olduğunuz çabaların artık getireceği kazanç dönemini de başlatmış olacaksınız. O kapılarınız artık açılacaktır sizin lehinize. yedi Mart Perşembe günü ise sizin daha çok duygusal hayatınızla alakalı, özellikle ilişkisi olanların yaşamakta olan oldukları sorunları görmeye ve bu sorunların üzerinde ilişkinizdeki partnerinizle ortak bir bakış açısıyla geliştirme adına hem partnerinizle birlikte sağduyulu bir görüşme yapma, aynı zamanda ilişki içerisindeki sorumlulukları, o iş bölüşümü diye yorumlayabileceğimiz sorumlulukları e, iş bölüşümü şeklinde e, konusunda ortak kararlara varma dönemi başlayacak. Eğer e, ilişkinizle ilgili devam ede gelen olumsuz yönde etki eden kişi ya da konuları netleştirip bu konuda da ortak atılacak adımlarla arınma dönemini başlatacaksınız. Ama eğer bir ilişkiniz yoksa özellikle yedi Mart Perşembe günü e, yeni bir ilişki başlaması konusunda çevrenizin sizi etkileyen, müdahale eden ya da eleştirilerine karşı verdiğiniz tepkileri değiştirerek müdahalenin yarattığı sorunları lehinize değiştirebilirsiniz. İlişkinizin olmayışı konusundaki o aşırı, hatta belki de kırıcı olan eleştirileri çok da dikkate almamanız gerektiği yönünde de önemli bir uyarıdır. Çünkü yedi Mart günü, o Perşembe günü hayatınızda sizin lehinize ya da sizin bakış açınıza uygun, sizin anlayacağınız kelimelerle sizin e, önünüze yeni bir e, döngü başlayacak. Ardından sekiz Mart Cuma günü, o gün birlikteliğiniz varsa eşinizin yapacağı bir planla, varsa çocuklarınız ve tabii ki de eşinizle birlikte e, ilişkiyi tazelendireceğiniz ve hissedilmeye devam ede gelen olumsuz havayı yok edeceğiniz bir gün başlayacak. Bu yönde partneriniz özellikle olumlu adımlar atacaktır. Orayı unutmadan ekleyeyim. Eğer bekarsanızsa bugün, yani sekiz Mart Cuma günü duygusal anlamda tanıştığın, tanışma ya da tanıştırılma gibi E, duygusal hayatınızda bir e, bu yönde bir kalabalığa katılacağınız gün olacak. Yalnız bu duygusal hayattaki gelişmeler konusunda gerek devam eden ilişkiniz gerek yeni başlangıçlar konusunda yakın çevrenize fazla pay veriyor olabilirsiniz ya da yakın çevrenizin yaptığı yorumları fazla ciddiye alıyor olabilirsiniz. Bu durum aslında geçtiğimiz özellikle Aralık ayında iki bin yirmi üçün aralığında çok büyük bir travma yarattı zaten ilişkinizde. Artık o yaşanan travmanın sebebini bildiğiniz gibi bu bildiğiniz soruna nasıl kendinizin dışında bırakmalı ya da o sorunu o manipülasyondan nasıl etkilenmemeniz gerektiğini ya da sizi etkileyenleri nasıl hayatınızdan çıkarmanız gerektiği yönünde artık bir politika geliştirmeniz lazım. Çünkü devam eden ilişkiniz de olsa, bekar da olsanız duygusal travmanın temelindeki sebep maalesef yakın çevrenize verdiğiniz biraz fazla hadden kaynaklanıyor. Devamı on Mart. Aslında on Mart sizin için bu özellikle yeni ayın enerjisi, yeni ayın o ışığı, özellikle devam eden sağlık konusunda, özellikle karın altı ve kasık bölgesinde yaşadığınız problemler konusunda o sorunların azalması, bu yönde gördüğünüz bir tedavi varsa bu tedavinin metodunun değiştirilmesi, o, e, o yeni bir metodun benimsenmesi, yeni bir tedavinin başlaması. Bu yeni sağlığınızdaki gelişmelerde özellikle bitkisel tedaviyi daha çok dikkate almanızda da yarar olacaktır. Bu yüzden duygu, kari-, e, sağlığınızdaki bu endişeleri giderme, evet hem ilişkiniz hem haneniz hem de bilinciniz içerisindeki başlayacak bu olumlu havayla başlayacaktır. Ama bunun yanı sıra doktor konusunda da ciddiye almanıza yarar var. İyi haftalar.